Selam gençler, bugün sizlerle parkur oyunu çekeyim dedim. Herkese parkur oyunu çek. Ben parkur oyunu çekiyorum arkadaşlar. Bugün sizlere iPhone'dan kaçacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Başlıyoruz. Tamam, önce Facebook size basıyoruz. Facebook öldü. YouTube yazık kafana. Yazık kafana gol. Yazık kafana. Roblox. Yazık kafana Twitter. Yazık kafana Twitter. Ah, düşürdüm lan abla. Arkadaşlar ben bağırdım, çok zor. Çok zor değil, çok kolay arkadaşlar. Çok kolay ya bu parkur. Ya bu bir dakikada biter parkur. Arkadaşlar şimdi ölürsem video bitecek desem yalan olur. Ölürsem hemen ay, ölecektim orada. Aa! Ölüyordu. <gasps> Video biter dedim. Yine doğduk. Allah Allah. Arkadaşlar yine. Oha, biz aynı yere doğduk. Oğlum bu oyuna var ya. Yapıncıya tükürme. Ama ya yeter, yenemiyorum bak. Yenemezsem ararım. Ağlarım. Ağlarım bak yenemezsem. Ağlarım, ağlarım. Nasıl ağlarım? Ağlarım. Ağlarım. Oğlum bak ölmeyeceğim bak. Ölmüyorum bak, buraya tutuyorum. Ha? Görün bak, tuttum buraya. <laughs> Böyle tutuyorum. Arkadaşlar parkur bence kısa bence. Ha? Ha, ya. Ha? Canım ne oluyor? Arkadaşlar yendik, buraya düştü burayı. Ölmeyeceğim. Pro zaten ben. Pro'yum bakın, pro gibi. Kalemi değiştirdim arkadaşlar. Kalemi Enes yaptım. Buraya. Nasıl Enes benden daha iyi. Hep bu şey oynuyorum onu der. Evet arkadaşlar, yeniyoruz. Yeniyoruz. Çok zor. Ölürsem ilk başta doğrum belki. Ben bu taktiği biliyorum. Bakayım nasıl bu. Ben böyle bir böyle yapıyorum. Evet buydu. Oh. Buydu. Ben biliyorum. Ezberledim bilmiyorum. Doğru ezberledim arkadaşlar. Ben git lan kıza bak. Ben ne diyorum? Ayıp kız. Kafana. Adam. Ne yapıyor kanka? Bu niye geliyor? Abi yok vermiyor. Abi yalan atıyor bu. Ne yalan atması ya?
Bir dakika arkadaşlar, durun.
İpana'yla okul zili bu sefer sahne için çalıyor. İpana 23. Türkiye Liseler Arası Müzik Yarışması'nda tarzınla okulunu finale taşı.
Arkadaşlar böyle reklam çıkıyor ya.
Son gün 16 Nisan.
Reklam dur.
Detaylar ve başvuru Bana Bak uygulamasında.
Sana bak. Sana bakıyorum oğlum. Bakıyorum sana. Ondan sonra.
Nereden çıkıyor?
Arkadaşlar. Aha ilk başladı o arkadaşlar. Ama çıldıracağım artık. Oğlum ya yeter ya. Aa! Ya düştüm ya. Of. Sefa söyleyeceğim lan. Geldim. Of ya arkadaşlar ne yapamıyoruz ya? Çıldıracağım. <laughs> Arkaya bizi kandırıyor bu. Ya yalan söylüyor arkadaşlar. Her şey şaka ya. Oğlum şaka şaka. Oğlum bu nasıl bir şaka? Ölürüz aynı yere doğuyoruz. Arkadaşlar çok zor. Anam tövbe tövbe, ne oluyor bana? Arkadaşlar. Oğlum çok. Oğlum. Evet arkadaşlar, yanımda Mira var. Mira ne yapıyor?
<laughs>
<laughs> Aha. Abi ne yapıyor? İki. Ya unutma.
Şey var.
Arkadaşlar bu iPhone'dan kaçıyoruz. Oğlum bu ne? Değil arkadaşlar, ben çıkıyorum bir şey yaramıyor ki. Hakka giriyor ha bu oyun. Hadi ben size bu oyunu oynamayın arkadaşlar. Ölürseniz ilk başta doğursunuz.
Şimdi altından bakman gerekiyor. Allah.
Ah! Hayır ya. Arkadaşlar. Ben arkadaşlar ölürsen video bit.
Facebook.
Arkadaşlar Mira bağırdı. Arkadaşlar kafayı yiyor.
Benim adamım var.
Yenemezse çıldırırım. Yenemezse çıldırırım.
Killer baba.
Hayır. Ölürsen video bitsin hazır. Ölürsen video bir çalış başla. Arkadaşlar bir dakika. Lan gelme lan gelme, düştü zaten aşağı. Düştün mü? Twitter. Aa düşer, ölürsen video biter bak, ölürsen video biter. Arkadaşlar ölürsen video biter. Bitecek video. 6 dakika olmuş. Bak kim öldü?
Ölmeyeceğim. Video bitmeyecek. Video bitmeyecek. Bana ne? Video bitmeyecek. Arkadaşlar ezberlediğim yeri unutuyorum. Üzgünüm arkadaşlar. Aslında partiyi yenerdim arkadaşlar. Yenerdim. Zaten oynadım. Yendim arkadaşlar. Ama öldüğümde burada doyum. Hile aklıma geliyor. Ha, siyah şeye dokunmayacağız. Tamam dokunmayacağız. Dokunmayacağız. Evet, dokunmayacağız. Dokunmayacağız. Siyah şeye dokunmayacağız. Evet. Evet. Evet, şimdi aha. Size durun. Ah. Görün arkadaşlar bakın. Ölürsem video dedim artık biter dedim. Arkadaşlar siz bence bu oyunu oynamayın arkadaşlar. Çok gıcık. Öldüğünde bu da doyuyorsunuz. Video sonuna geldik arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.